Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kaçtım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni sızıntılar ve Brawl Talk'a gelmesine az kaldı. Bir hafta falan falan bir şey kaldı. Bir buçuk hafta falan kaldı. Şimdi Brawl biliyorsunuz topluluk liderleri Marzio ve Drift böyle bir fotoğraf atmışlardı ve burada kırmızı bir peşaş şeyi vardı. Bu kırmızı peşaş on ikinci seviye olmaz büyük ihtimal. on ikinci seviyede hiperşarjın bir üstü de getirmezler. Büyük ihtimal geçici bir etkinlik, hiperşarj etkinliğine özel geçici bir seviye. Şöyle bir şey var. Yani Brawl Talk'ta hiper şarjların fazla hiperşarj gelecek. Büyük ihtimal altı tane değil, on tane falan büyük ihtimal gelir. Onunla birlikte şimdi Brawl Talk şey böyle bir sızıntı var hiperşarj etkinliğiyle alakalı. Yani zaten o tişörtten sonra bu olayın gerçekleşme olasılığı yükseldi. Hiperşarj kostümü, hiperşarj alakalı şeylerin burada gelmesi bayağı yükseldi. Yeni para birimi falan, Edgar kostümü, Piper hiperşarjı falan filan var. Ve yani bu, bu sayede etkinlik yeniden gele-, gelecektir büyük ihtimal. Ve yani gelecek etkinlik de bayağı bilmem yani Supercell akıllanmadı yine. Yani böyle bir etkinlik getiriyor neyse. Yani bu da öylesine bir görüntü. Şimdi bir de bir değişikliğimiz daha var. Biliyorsunuz ki aşamalı e-spora entegre edecekler. Ve e-spora entegre ed-, edecekleri için yeni bir seviye eklediler ve yeni seviye şu yeşil olan oyuncu kartı. Bu yeni oyuncu kartı falan var. Bir de oyuncu kartı yenilendi. Bronz, gümüş, altın, elmas, destansı, efsanevi falan, efsanevi falan filan var. Bu da yeni bir seviye. Bu arada şöyle bir bilgi var. Şimdi önceki önceki aşamalı sezondaki savaş kartınız kalıcı olarak sizde kalacak. Diğerlere gidecek. Yani hangi sezondaysanız onun savaş kartı mesela. Altındaysanız altın savaş kartı falan onlar sizde kalacak. Bir tanesi. Yani böyle. Evet arkadaşlar. Yani bilgi de bu kadar. Brawl Talk gel- gelmeden önce birkaç daha şey yapacağız. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.